Evet arkadaşlar, eşit hacimli K L M cisimleri birbirine karışmayan farklı öz kütle X, Y sıvılar içinde çekirdekli dengelidir. Cisimlere uygulanan kaldırma kuvvetleri F K, F L, F L M arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Bu birbirine karışmayan sıvılarda altlı üstü arkadaşlar ne yapalım? Bunu bir değer vererek düşünmek daha rahat olur. Mesela şuna D verelim. Buna da üç D verelim mesela. Eşit hacimli demiş ise hepsine iki V dersek, bak bunun yarısı batmış yarısı burada. Bunun batan kısmına, şuradaki kısmına V dersek alttaki kısmına da V diyelim. Bunun tamamına iki V demiş oluyoruz böylelikle. Buna da iki V demiş oluyoruz değil mi? Durumda kaldırma kuvvetleri nasıl yazıyorduk hatırlarsak? Kaldırma kuvvetimizin formülü F kaldırma, V batan, D sıvı çarpı G idi. O zaman K'ya uygulanan kaldırma kuvvetini yazarsak nasıl olacak? iki V batmış hangi sıvı içinde? X sıvısında, yani D öz kütle sıvıda iki V D G olmuş olacaktır. K D uygulanan kaldırma kuvveti. L'ye uygulananı bulurken ne yapıyoruz? L'mize e, bir kısmı X'te bir kısmı da Y'de batmış. Bu durumda ne yapıyorduk? X'te ayrı ayrı yazıp topluyorduk. X'te X'in uyguladığı kaldırma kuvveti X'te batan kısım bir V, yoğunluğu ne kadar? bir D diyelim demiştik. Çarpı G. V batan D sıvı G. Artı bir de diğer Y sıvısından gelen kaldırma ne oluyor? Batan kısmı orada Y'de bir V, sıvı üç D çarpı G. Toplam ne olmuş oluyor? bir V D G burada, üç V D G burada, toplam dört V D G kaldırma kuvveti var. L'ye uygulanan. M'ye uygulanan ne kadar? Arkadaşlar, onun Y sıvısının da içinde batan kısmı ne kadar? iki V'miz. Öz kütlesini üç D diyelim demiştik sıvının. Çarpı G. Bu ne olur? iki çarpı üçümüz var burada bakın. altı V D G olmuş olur değil mi? Bu durumda değerler altı V D G bu. Bu dört V D G. iki V D G de K. O yüzden ne olacaktır? Doğru cevabımız M büyüktür, L büyüktür, K. Yani Bursa olacaktır arkadaşlar.
Özdeş kaplarda V hacminin üç kütleli öz kütleli X ile D öz kütleli Y sıvısı var. X sıvısından bir miktar alıp Y sıvısı üzerinde döküldü. Kaplardaki sıvı kütleleri eşit oluyor arkadaşlar. Önce bu kapta ne kadar kütlemiz var? Kütlemizi nasıl yazıyorduk hatırlarsak? Bir maddenin kütlesi M eşittir öz kütle çarpı hacimden buluyorduk değil mi? Bunda ne var? D, V hacminde üç D'miz var. Buradaki kütle ne kadar bu kaptaki? M bir eşittir üç D çarpı V olmuş oluyor. Bu kapta ne kadar kütle var? İkinci kaptaki toplam kütlemiz şu anda D V. Toplam kütle ne olmuş oldu? Toplam kütle M bir M ikiden ne olmuş olur? üç D V burada, bir D V burada. Toplam kütlemiz ne oluyor? D V cinsinden dört D V olmuş olur. E iki kapta eşit kütle var demek ne demiş oluyoruz? iki D V burada, iki D V burada var demiş oluyoruz. O yüzden burada zaten ne kadar vardı? bir D V vardı. Buradan buraya ne kadar kattık demiş oluyoruz. bir D V'lik bir sıvı eklenmiş demek. Yani buradan buraya bir D V alınan sıvı var değil mi? Bu yalnız kütlesi, alınan sıvının kütlesi bir D V. Hacmini sormuş bana. Şimdi X kabındaki miktarımıza bakalım ne var arkadaşlar? X sıvısında, X kabında, X kabında V hacmindeki sıvının ne kadar var? Toplamı zaten V hacmi kadar. Toplam kütlesi ne kadar? üç D V değil mi? Alınan kısmı soruyor bize. X sıvısından alınan, X sıvısından alınan miktarı soruyor. Alınanın kütlesi ne kadar biliyorsunuz? bir D V değil mi? O üç D V kütlesi bir V hacme sahipse bir D V kütlemiz ne kadar hacmimize sahiptir? Buradan ne çıkar? üç D V ve buradan bak buradan bak kaçta kaçı? üçte birdir. Burada bunun kaç olacaktır bu arkadaşlar? Alınan miktar V bölü üç olacaktır. Yani cevabımız Edirne olacaktır. X kılcal boru sırasıyla K L M sıvılarında daldığında şekildeki gibi görüntü alıyor arkadaşlar. Buna göre hangileri doğrudur demiş. Ve X boruları hepsi için aynı. Yani borular hepsinde aynı. E bu farklı görüntünün sebebi ne olur? Sıvıların farklı olması lazım. O zaman kaplardaki sıvılar farklı cinsler, hepsi farklı şekillerde yükselmiş, alçalmış. Burada ne vardı? Ne zaman yükseliyordu? Adezyon kohezyondan büyük olursa yükseliyor. Yani burada X sıvısında, X kabında, K kabında ne var? Adezyon kuvveti kohezyondan büyük. Yani K kabındaki sıvının tanecikleri arasındaki kohezyon kuvveti sıvı arasındaki kohezyon, adezyon kuvvetinden daha küçüktür demiş. Yani kohezyon adezyondan küçük demiş. Doğru demiş oluyor arkadaşlar. Yani biz ne dedik? Burada adezyon kohezyondan güçlü. Yani kohezyon küçük olmuş.
M kabında nedir? Bakın normal kaptaki seviyesinin altına inmiş buradaki seviye. Bu ne zaman oluyordu? Cıvadaki gibi oluyordu değil mi? Cıvadaki gibi. Burada da kohezyon farzı da burada. M kabındaki sıvının tanecikler arasındaki kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden daha büyüktür. Bu da doğru olmuş olacaktır. Yani cevabımız Edirne olacak. Temel büyüklüklerden hangisinin ölçü aleti verilenlerden birisi değildir arkadaşlar? Termometreyi niçin kullanıyorduk biz termometreyi? Sıcaklık ölçümü için değil mi? Sıcaklık için. Ampermetre akımı ölçmek için değil mi? Akım şiddetini ölçmek için. Terazimiz kütleyi ölçmek için kullanıyoruz. Kumpası da neydi arkadaşlar? Bu yuvarlak cisimlerin çapını ölçmemize yarıyor özellikle. Uzunluk ölçmek için kullanıyoruz değil mi arkadaşlar? Yani çap da bir uzunluktur yani. O zaman burada verilmeyen ne var? Sadece ışık şiddeti ölçecek aletimiz yok. Cevabımız Denizli olacaktır. Kaptaki suya bir parça buz atılıyor. Isı dengesi sonucu kapta bir miktar buz kalıyor diyor arkadaşlar. Buz kalmış. Evet, kapta su kütlesi de var mı? Grafikten anladığımız kadar başlangıçta bir su kütlesi varmış. Sonra da bir su kütlesi var. Artış yaşanmış kütlede. Yani ne oluyor burada? Artışın yaşandığı şu durumda ne oluyor ikinci durumda? Bir erime oluyor değil mi? Erime oluyor ve bir buzun bir miktarı eriyip su kütlesini artırıyor. Şimdi sonuçta bir miktar buz kalmış diyor. E, kapta su da var son durumda. O zaman ne olabilir? E, su ve buz birlikte son durumda bulunuyorsa bir arada bulunması ne demek? Sıcaklığı ne demiş oluyor arkadaşlar? Sıfır derece olması gerekiyor değil mi? Denge sıcaklığı. Son durumda denge sıcaklığı ne olacaktır? Sıfır derece. T iki ile T üç arasında buz ve suyun sıcaklığı sıfır derecede. Bakın şu üçüncü durumumuz olmuş oluyor. Gelin. Ben şimdi bak T bir ile T iki arasında bir erime olacağını grafikten anlıyorum değil mi? Erime var. Erime nasıl oluyordu? Buzumuz sıfırda olacak. Su da bunu eriten suyun da artı sıcaklıklarda olması lazım. Yani sıfırın üstünde sıcaklıkta olması lazım. Yani buzun sıcaklığı sıfır, suyun sıcaklığı da sıfırın üzerinde olacak. Bu ikincisi değil mi arkadaşlar? Söylediğim şey erimenin olabilmesi için. Peki başlangıçta, başlangıçta buzumuz sıfır derece olsaydı ne olurdu? Su ve buz birbirine karıştırdığımız anda eğer buzumuz sıfırda olursa erime hemen başlar. Dolayısıyla grafik nasıl olurdu o zaman? Hani şu grafik nasıl olurdu? Erime hemen başladığı için su kütlesi de hemen artacağı için artış hemen başlayacaktı. Bakın bu artış hemen başlayacaktı grafikte. Ama burada ne olmuş? Bir müddet sabit kalmış. Bu sabitte ne oluyor burada? Bu erimenin başlaması bir miktar gecikmiş burada.
Bu ne demek? Buzumuz eksi bir sıcaklıktaymış. Eksiden sıfıra doğru yükselmiş bu süreçte değil mi? Sonra erime başlamış arkadaşlar. Yani o zaman buzun başlangıçtaki sıcaklığı ne olacaktır? Sıfırın altındadır. Yani sıfır T arasında buzun sıcaklığı sıfırın altındadır. Bu da doğru olmuş olacaktır. O yüzden cevabımız burada Edirne. Evet, güzel bir sorumuz. Zor bir soru. Bakın uzunlukları başlangıçta eşit ve doğrusal metal çubuklarını birbirine almış, perçinlemişiz. Sonra şekil birdeki halini almış diyor arkadaşlar. Şimdi buna gelelim. Bunları perçinledik. Ne olacak? Isı alışverişi olacak aralarında. Boyları eşitti. Uzunlukları eşit verilmiş. Bu durumda ne diyorsunuz? Kimin boyu uzun? Şu ilk şekil birde. X'in boyu Y'nin boyundan büyük değil mi? Çünkü dışarıda kalan parça boyu büyük oluyordu. O zaman kim daha fazla uzamış? Başlangıçta boyları eşitti bakın. O zaman X daha fazla uzamış gözüküyor değil mi? O zaman şöyle bir durum var. Yani daha fazla uzamış, daha fazla kısalmak yerine burada ne var? Başlangıçta boyları eşitti. X burada ne oluyor? Uzamış. Çünkü dışarıda kalmış. Y de kısalmış gibi gözüküyor. X'imizin uzaması ne demek? Dışarıdan ısı alması demek değil mi? Isınan madde genleşiyordu, boyu artıyordu. Y'miz de soğuması lazım. O zaman kim kime ısı vermiş burada? Y'den X'e ısı geçmiş demektir arkadaşlar. O zaman Y'nin sıcaklığı X'ten büyüktür başlangıçta. Yani birincisi yanlış olur. Şimdi burada bunları birbirine dokundurduğumuzda ne oluyor? Isı alışverişi arasında alışveriş bunların arasında oluyor. Alınan verilen ısılar birbirine eşit ama bunların öz ısıları bilmeden, C'lerini bilmeden, kütlelerini bilmeden, bunun sıcaklık değişimine kadar bunun sıcaklığı, yani bunun mesela X'in sıcaklığı on derece artmış, azalmış olabilir. Y'ninki otuz derece artmış, azalmış olabilir. Yani birisi mesela kim veriyor? Y'miz X'e veriyor ya, Y'mizin sıcaklığı azalıyor. Yani mesela X'imizin başlangıçta ondu diyelim, Y'ninki elli idi diyelim. Arada otuzda buluşacaklar diye bir kaide yok. Yani bu X'imiz bizim ondan otuza, Y'miz elliden otuza inmiş olabilir. Yani burada delta T'leri eşit olabilir. Bu ihtimallerden birisidir. Ama bilemeyiz. Neden? Kütlelerini ve öz ısılarını bilmiyoruz. Yani denge sıcaklığı nerede olduğunu bilmiyoruz. Mesela denge sıcaklığı yirmi olsaydı ne olacaktı? Bu on derece artmış, bu otuz derece azalmış diyecektik. Delta T'lerini bilmiyoruz yani. O yüzden buradan genleşme katsayıları için kesin yorum yapamıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim ama birden ikiye doğru ne olduğunu söylemiş. Onu bir silerek gösterelim.
Şekil birdeki haldeyken ne yapmışız diyor? Sıcaklıkları eşit miktar arttırıldı diyor. Bunlardan buraya ne oluyor? Sıcaklık delta T'leri eşit olacak şekilde arttırıyoruz diyor. Bu durumda ne olmuş bakın X'imiz hepsi uzayacak. Başlangıç şu durumda neydi? X'imiz uzun, Y'miz kısaydı. Bunların ikisi de uzayacak ve bu hale gelecekler. Bu durumda ne olmuş? Y'miz bu durumda ne oluyordu? Y'miz X'ten büyük değil mi boy olarak? Y'miz X'ten büyük arkadaşlar. Başlangıçta küçükken şimdi büyük hale gelmiş. Hangisi daha fazla uzamış gözüküyor? Y, Y'nin boyundaki artış olan ne yapıyorduk? Delta L ile gösterdik. Y'nin boyundaki artış X'in boyundaki artıştan büyük. Neden? Çünkü başlangıçta bakın burada X uzunmuş, Y küçük olan parçaymış. Şekil ikide Y'miz uzun parça oluyor. İkisi de uzuyor. Isıtılıyor çünkü arkadaşlar. Sıcaklık artınca ikisi de uzayacak. Ama Y'miz daha fazla uzamış ki boyu X'ten daha büyük hale gelmiş küçükken yani. O yüzden L'nin boyundaki artış X'in boyundaki artıştan daha büyüktür diyebiliriz bu durumda. E, sıcaklıkları da eşit artırılmış diyor. Bu durumda direkt ne diyeceğiz? Genleşme katsayı için yorum yapabiliriz. Y'nin genleşmesi X'ten daha büyüktür deriz. O yüzden nedir? Yalnız üç olacaktır cevabımız arkadaşlar. Kapalı ucuda gaz bulunan bileşik kapta gaz ve sıvı şeklindeki dengede buna göre hangileri doğrudur? Arkadaşlar gaz basıncının özelliği neydi? Şunun neresinde gazda? Ortasında ne basınç varsa her yerde aynı. Yani R'deki basınçla şuraya bir nokta diyelim mesela A noktası dersem A'daki basınçla R'deki de gaz basıncı hepsi aynı değil mi? P gazımız neye eşit bizim? Hem R'deki basınca eşit hem de A'daki basınca eşit. Biz neyi biliyoruz? Mesela K ve L için ne diyorduk mesela? Aynı sıvı içinde, aynı hizada bulunan, aynı sıvı içinde, aynı hizada bulunan noktaların basınçları ne olacaktır? Eşit olacaktır. K L'miz toplam basınçları eşittir birbirine arkadaşlar. Peki aynı durum S ve A içinde geçerli değil mi? Aynı sıvı içinde aynı hizadalar. O zaman P S P A'ya eşit. Bu da aynı zamanda ne eşit arkadaşlar? Gaz basıncı değil mi? Yani S noktasındaki basınç aslında gaz basıncı eşit. Peki gelin buna. S'deki basıncı nasıl yazıyorduk? Şuradan P sıfır olduğunu düşünürsek açık hava basıncı. Şuraya da H dersem P S'yi nasıl yazabilirdim arkadaşlar? S'deki basınç P sıfır artı H D G şeklinde değil mi? Hem açık hava basıncı hem de sıvı basıncı toplamı şeklinde yazabiliriz. Bu durumda ne diyor? S'deki basınç P sıfırdan büyük. E, S'miz de gaz basıncına eşit değil miydi? S'deki A'dakine eşit. A'da P gaza eşit değil mi? Yani aslında bu P S dediğimiz şey aynı zamanda gaz basıncı olmuş oluyor. O zaman gaz basıncı atmosfer basıncından büyüktür demiş oluyoruz arkadaşlar. Gelelim ne dedik burada? S noktasındaki basınç R noktasındaki basınçtan büyüktür demiş. Ne dedik burada biz? S'deki basınç A'ya eşit. E, A'daki de neye eşit arkadaşlar? R'ye eşit değil mi? Yani S ile R birbirine eşit olmuş oluyor. Değil mi? A ile S birbirine eşit ya. S'yi buraya yazdığımızda R ile de eşit olmuş oluyorlar. Yani üçüncüsü yanlış olmuş olacaktır. Cevabımız ne olacaktır? bir ve iki olacaktır.